Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Mblock derslerimize kuklalar, arka plan, sesler ve kod blokları konusuyla devam ediyoruz. Bir önceki eğitimimizde Mblock programının arayüzünden kısaca bahsetmiştik. Bu eğitimimizde çok daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk olarak şurada sekmeler bölümüne baktığımızda aygıtlar sekmesinin seçili olduğunu görürüz. Bu aygıtlar sekmesi robotik kodlama veya mikro denetleyici kartları programlamak için kullanılan bölüm. İstediğimiz bir mikro denetleyiciyi ekleyerek kodlayabiliyoruz. Biz robotik kodlama yapmayacağımız için genelde şu iki sekmeyi, kuklalar ve arka plan sekmesini kullanacağız. Kuklalar sekmesini tıklayarak geçebileceğimiz gibi bu sekmeye, yine farklı bir sekmedeyken ekrandaki pandaya tıklayıp hareket ettirdiğimizde, değiştirdiğimizde yine kuklalar simgesine tıklayabiliyoruz, sekmesine geçebiliyoruz. Kuklamıza isim verebiliyoruz. Burada panda öngörülen ayar olarak panda ismiyle beraber geliyor. X ve Y konumunu değiştirebiliyoruz. Örneğin 0'a 0 bir değer gireyim. Tam ekranın ortasına yerleşsin. Boyutumuzu artırabildiğimiz gibi örneğin 200 yaptığımız zaman iki katına çıkar. 50 yaptığımız zaman yarı boyutuna düşer. Tekrar burayı boyutu %100 yapalım. Yine yön seçeneğini kullanarak pandamıza istediğimiz bir açıyı şuradan da kullanarak verdirebiliyoruz. Yine burayı 90 derece haline getireyim ben. Şöyle seçiyoruz. Silelim. Ve 90 derece haline getireyim. Göster ve gizle seçeneklerimiz de var. Kuklamızı gösterebiliyoruz, silebiliyoruz. Eğer panda kuklasıyla çalışmayacaksak panda kuklamızı silip farklı bir kukla ekleyebiliyoruz. Hazır kuklalarımız olduğu gibi burada hazır örneğin uçak kuklasını ekleyelim. Tamam diyoruz. Hazır kuklalar ekleyebileceğimiz gibi kendimizin yükleyebileceği, yine bunu silelim.
Kanalımızın logosunu örneğin yüklemeye çalışalım. Bakın şurada yükle seçeneğim var. Yükle seçeneğini kullanarak hazır resimlerden de kendimize ait resimlerden de kullanabiliyoruz. Örneğin logo JPEG dosyasını aç diyorum. Kendi kuklalarım bölümüne şöyle göstereyim. Logomuz yerleşti. Tamam diyorum. Bunu ekrana alalım. Ufak da bir animasyon yapalım. Daha kod bloklarını tam öğrenmedik ama ekranda dönen şunu 0'a 0 yapalım. Ekranın tam ortasına getireyim. Daha sonra olaylardan yeşil bayrak tıklandığında kontrolden sürekli tekrarla, hareketten 1 derece dön. Burada 15 derece dön var. Bunu 1 derece dön olarak ayarlıyorum. Yine kontrolden 0.1 saniye dön şeklinde bir kod bloku oluşturalım. Bu bize ne sağlar? Yeşil bayrağı tıkladığım zaman sürekli 0,1 saniyede bir dönen bir logo oluşturmuş olur. Hemen yeşil bayrağı tıklıyorum. Logomun döndüğünü görüyorum. Hatta tam ekran yapalım. Dönen bir logo elde etmiş olduk. Tekrar normal ekrana geçiyorum. Projeyi durduruyorum. Logomuzu siliyorum. Yine kukla ekle menüsünden artıya tıklıyorum. Burada boyama seçeneğimiz var. Bu boyama seçeneğiyle de sıfırdan kendimiz kuklalar tasarlayabiliyoruz. Aslında burası kostümler bölümü. Oraya geçmiş olduk. Örneğin fırçayı alalım. Şöyle bir yuvarlak çizeyim. Gözlerini çizelim. Burun, ağız, şöyle saçlarını çizelim. Kendimiz kuklamızı tasarlayabiliyoruz. Buradaki simgeleri, özellikleri kullanarak yazı da yazabiliyoruz. Buraya örneğin altına şöyle büyük harflerle Şeklinde kendi kuklamızı tasarladık. Bunu istediğimiz yere, istediğimiz şekilde boyutlandırarak ayarlayabiliyoruz. Burayı kapatmak için şuradaki kostümler simgesine tıkladığımız zaman tekrar bloklara dönebiliyoruz. Kuklalarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Genelde biz uygulamalarımızda hazır kuklaları kullanacağız. Bunun dışında yine en çok kullanacağımız arka plan. Arka plan dekor olarak da geçiyor. Buradan artı butonuna basarak yine kendimiz dekor yükleyebiliyoruz. Yine kendimiz dekor tasarlayabiliyoruz. Veya buradaki hazır dekorlardan birini seçip kullanabiliyoruz. Mesela şunu seçelim ve tamam diyelim. Kuklamızın boyutlarını şuradan kuklayı seçiyorum. Biraz küçültelim. Şöyle küçültüyorum. Ve tam ekran yapalım. Hem dekor ekledik hem kendi kuklamızı oluşturmuş olduk. Yeniden Mblock sahnemize dönelim. Burada ses de ekleyebiliyoruz. Şurada sesler bölümümüz var. Bir tane hazır ses var. Şurayı göstereyim. Bakın sesler burada yer alıyor. Aşağı kaydırarak görebilirsiniz. Bir tane ses var. Bunu çalıştırdığınız zaman patlama efekti gibi bir efekt geliyor. Buradan çeşitli efektler var. Kopyalayabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz, silebilirsiniz. Farklı farklı sesler bu özellikleri kullanarak oluşturabiliyorsunuz. Sesler ekleyebiliyorsunuz. Mesela bir tane ses ekleyelim. Ses kütüphanesinden. Notalar ekleyebiliyorsunuz. Hayvanlar, efektler, döngüler, vurmalı vesaire vesaire ekleyebiliyorsunuz. Mesela şurada dance, dansla ilgili D harfine geçiyorum. Şuradan ikinci satır, üçüncü sayfa, dance arıyoruz. Mesela şunu seçelim. Bunu ekledim. Bakın burada sesim gözüküyor. Yine kostümlere tıklayarak Tekrar tıkladım. Bloklara dönebiliyoruz. Burada sesle ilgili mesela yeşil bayrak tıklandığında ses çal. Eklediğim sesi bitene kadar çalsın. Bu şekilde eklediğim ses Dance Snare Beat diye. Bakın yeşil bayrağı tıklıyorum. Bunu ses bitene kadar çalıyor. Ses de bu şekilde kendi seslerimizi de kaydedebiliyoruz mikrofon kullanarak. Ses ekleyi tıkladığımız zaman burada kayıt seçeneğimiz var. Hazır sesleri yine yükleyi kullanarak bilgisayarımızda yer alan seslerden de faydalanabiliyoruz. Ya da Mblock'un bize sağladığı hazır sesleri de kullanabiliyoruz. Örneğin köpek havlamaları gibi. Bunlardan da bahsettikten sonra yine seslere tıklayarak kapatıyorum ve bloklara dönüyorum. Kuklalarımı hareket ettirmek için hareket bloğundaki blok kodları kullanacağım. Hareketlenme ile ilgili, hareketlerle ilgili kod blokları burada hareket kod bloğunda yer alıyor. Görünümle ilgili bloklarımız burada yer alıyor. Görünümü değiştirme, merhaba deme, rengi değiştirme gibi kod bloklarım, kostüm değiştirme gibi kod bloklarımın hepsi burada yer alıyor. Ses bölümünde seslerle ilgili kod bloklarım, olaylarda ekranda meydana gelebilecek, sahnede meydana gelebilecek olaylarım yer alıyor. Bu olaylar sonucunda da kodlar, kod blokları çalıştırabiliyorum. Algılamada tekrarlamalar, karar vermeler, eğer komutları, şu olana kadar bekle, şu olana kadar tekrarla gibi kod bloklarımız burada. İlerleyen uygulamalarda bunları da kullanacağız. Algılama var. İki cisim birbirine değdi mi? Nesnemiz şu renge değdi mi? Fare okuna mesafesi ne? Fare oku değdi mi? İşte soru sor, yanıt al gibi algılama ile ilgili kod bloklarının yer aldığı yer. Matematiksel işlemlerin, karşılaştırmaların bulunduğu ve veya değil gibi mantıksal operatörlerin yer aldığı kod blokları da işlemler kod bloğunda yer alıyor ve değişkenler Kod bloğunda da eğer yazdığımız projede değişkene ihtiyacımız olursa, listeye ihtiyacımız olursa değişkenlerden oluşturup değerler atayarak bunları kullanabiliyoruz. Yine burada bloklarım var. Kendimize özel, kişiye özel veya projeye özel bloklar oluşturabiliyoruz. Ve uzantı ekle ile de yine uzantı merkezinde yer alan hazır işte eklentileri kullanabiliyoruz. Hepsini kullanabiliyoruz. Yapay zeka eklentilerini kullanabiliyoruz. Veri bilimi eklentilerini kullanabiliyoruz. IoT, Internet of Things, nesnelerin internetini kullanabiliyoruz ve Art dediğimiz eklentiyi işte kalem çizme, müzik gibi sanatsal eklentileri de kullanabiliyoruz. Son bir şey, burada bahsetmedik. Kuklalarımızın birden fazla kostümü olabiliyor. Örneğin bir kukla bulalım. Kuklanın üzerinde beklediğimiz zaman, belirli bir süre beklediğimiz zaman eğer farklı kostümleri varsa, mesela ileri doğru gidelim. Şöyle. Üzerinde beklediğimiz zaman bir hareket oluşturuyor. Bu farklı kostümlere sahip olduğunu gösteriyor nesnemin, kuklamın. Şöyle bakalım bir. Mesela şuradan 39. sayfaya gidelim. Hatta şöyle yapayım. Buraya arama bölümüne isimler yazarak da arattırarak da bakın burada Casey kuklasının farklı farklı kostümleri olduğunu, hareket ettiğini görebiliyoruz. Bunu ekleyelim. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra kostümlere tıkladığım zaman bakın KCA, KCB, KCC şeklinde çeşitli kostümleri olduğunu görebiliyorum. Ekranda şunları silelim. Benim çizdiğim kuklayı siliyorum. Casey'yi biraz ortaya alıyorum. Kendimiz de buradaki araçları kullanarak boyayabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi mesela ellerine sopalar vesaire çizebiliriz. Bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Kuklalar, arka plan, sesler ve kod blokları konusu bu şekilde. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.